Merhaba arkadaşlar, Asosyal İkizler kanalına hoş geldiniz. Ben Aykut.
Ben Hamit.
Bugün Bayraklı'nın en te- tehlikeli semtlerinden biri olan CENGİZHAN'la kekoları kışkırtma videosu çekeceğiz. Artık ne olacağını biz de bilmiyoruz. Dayak mı yiyeceğiz artık, ne olacak pek emin değiliz.
Bıçaklanacak mıyız?
Belki de yaralanacağız.
Bakalım tepki nasıl olacak? Bu videoya üç yüz like gelirse tepecik Murtake'de video çekeceğiz.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
What we do here is go back, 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 back.
Otis. Big Dog. Otis. Mac.
Selamünaleyküm baba.
Selamünaleyküm dayı. Alsancak'a falan gelmeyi düşünüyorduk da yanlış geldik. Alsancak'a nasıl gidebiliriz ki?
Yapma öyle hareketler ya. Yapma öyle hareketler ya.
Yapmayın abi öyle hareketler bize ya. Biz öyle şeylerden değiliz ha.
Nereden geldiniz oğlum?
Ha? Alsancak'a diyorduk da ya.
Sakin ya, biz Alsancak'a geldik.
Alsancak'a aramaya
Siz gördük yola
Oğlum siz bıçak falan çıkaracak ha.
Yok.
Gerek yok öyle şeylere ya. Allah gerek yok öyle şeylere.
Tamam da hayırdır ya. O bellidir, ahretlik oluyor adam.
Gerek yok öyle şeylere.
Siz bir dakika niye geldiniz?
Kırkayaz abi.
Ya biz de o tarif almak için geldik.
Kim kimi koparıyor kendi payına amına koyayım. Sen bize iş mi koyuyorsun lan? Sen bize mi koyuyorsun?
Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Az kalsın bıçak yiyorduk. Özellikle Aykut salak az kalsın bıçak yiyordu mal. Vallahi zor kurtulduk şimdi şaka maka bir tarafa da. Adamlara işin esprisi adamlara söylemedik şaka olduğunu. Direkt kaçtık geldik yani vakit bulamadık. Bir daha da gitmek istemiyoruz ne olur ne olmaz diye. Yani benden bu kadar öldüm, ben bir nefes alacağım, devam et.
Baksana ya, koşmaktan ne hale geldi sırtım. Bayağı terledik yani, yaklaşık bir, bir buçuk kilometre falan bizi kovaladılar. Hiç de usanmadılar yani. Direktmen kovalamaya başladılar bizi.
Evet.
Evet arkadaşlar, daha yeni ölümün kıyısından döndük diyebilirim.
Ne bileyim.
Çünkü bıçağını falan gösterdi. Kemerini falan böyle yaparken bıçağını gördüm yani. Orada bir bıçak vardı kesin artık. Komando bıçağı artık bilmiyorum, <laughs> bordo bereli bıçağı olabilir.
Kelebek kapıcı vardı.
Kasatör olabilir. Her şey olabilir yani. Belli.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Gelmiyor gelmiyor.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Gelmiyor gelmiyor. Gelmiyor. Atla.
Abi biraz uzaklaşalım. Şey çekelim. Biraz. Kaç abi kaç.
Bu ne abi ya? Herkeste emanet var ya. Artık buranın kekoları nasılsa artık biz bayraklaydık değil mi lan? Bayrakla mı geldik?
Yani ne diyeyim, bayrakla geldik. Cengiz Han'a, bayraklı Cengiz Han'a geldik.
Ha, bayrakla geldik de artık artık nasıl bir yerse yani herkeste emanet var ya. Emanetsiz gezen artık yani ne bileyim mühendis falan herhalde. Çok elit bir insan herhalde emanetsiz gezen. Hani utanmasalar yanında el bombası falan da taşıyacaklar. Aa, kameraman da yaralanmış lan.
Oğlum gelmiyor değil mi? Bak sağa sola bak, gelmiyor değil mi?
Çekti mi kameraman? Kameraman da yaralanmış abi.
Abi sağa sola gözetlere geliyorsa baba yemeyelim.
Baya yani artık ben kekoları kışkırtma videosu falan bilmiyorum artık yani. Çok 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 gaza gelmem lazım ki anca öyle çekmeye başlayayım kekoları kışkırtma videosu.
Arkadaşlar dediğimiz gibi bu video üç yüz like gelirse ee, neyse ki konuşayım. üç yüz like gelirse Tepecik Muhtake'de bir video çekeceğiz ama uzunluğunu bilmiyorum. Ya çünkü ne diyeyim, adam direkt yani mevzuya girer gibi direkt üstümüze atlıyor, şey yapıyor hani. Dua ediyorum ama bugün sağlam çıktık buradan yani. Dua ediyorum bir şey falan çıkmadı. Şimdi hastaneye ineceğiz, başka bir video çekeceğiz bakalım. Ben daha konuşmayacağım abi. Elim ayağım titriyor, elim ayağım titriyor.
Yeter bu kadar yeter. Şimdi Alsancak'a gideceğiz. Alsancak'ta da yeni bir videomuz var. İyi seyirler dilerim şimdi.